Çocuklar, ben Evliya Çelebi. Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda ya- yaşadım. Seyahatname adında bir gezi yazısı kitabım var. Tam on cilt. Eserimde Milas'tan da söz ettim. Sodra Dağı'nın eteğine kurulmuş zeytini, inciri, naranciyesi bol bir yer. Beçin Kalesi serin serin eser. Su kemerleri, Labranda Antik Kenti, Gümüşkesen Anıt Mezarı, Uzun Yuva, Baltalı Kapı, halkın ayaklı dediği Erumus Kurşunlu Cami, Ulu Cami gibi tarihi eserleri vardı. Bu eserler hala sapasağlam değil mi? Çocuklar, aman tarihi eserlere sahip çıkın. Gelecek nesillere armağan edin. Çocuklar, düğünler, düğünlerde yenilen keşkeğin tadı hala damağımdadır. Olsa da beraber yesek. Şimdi siz bana anlatın bakalım. Milas'ta neler var? Evet Yusuf Ege, anlat bakalım. Milas'ta termik santraller var. Linyit kömürünün kullanıp elektrik enerjisi üretiyorlar. Çevreye zarar vermesin diye bacalarında filtreler var. Evet Elif, başka neler var? Milas'ta havalimanı var. Özellikle yaz aylarında çok yoğun kullanılır. Turizm şehrimizde birçok insan için geniş geçim kaz- kapısıdır.
Kapısı.
Evet Hamza, sen ne dersin? Milas'ta çok fazla balık üretimi yapılır. Özellikle çorak topraklarda havuz balıkçılığı yapılır. Balıklarımız dünyaya ihraç edilir. Evet Hüseyin, seni dinleyelim. Milas'ta ak toprak denilen bir maden var. Bu maden seramik, porselen yapımında kullanılır. Güllük limanından fabrika, fabrikalara gönder, gönderilir. Çocuklar, hepinize teşekkür ederim. Çok güzel anlattınız. Milas'a tekrar gelmek isterim. Fakat biliyorsunuz ki gelemem. Sokağa çıkma yasağı var. Sizler de sakın evden çıkmayın. Evde kalın, sağlıcakla kalın.